Merhaba arkadaşlar, Gürültülü Oyun kanalına hoş geldiniz. Ben Faruk. Bugün size Knight Online oyunu oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Önceki videomu izlemek istiyorsanız üstteki kart butonuna basarak önceki videomu izleyebilirsiniz. Bugün size arkadaşlar item tanıtım videosu çekiyoruz. Ee, videoyu e, edit yapmayacağım için direkt ben e, YouTube'a atacağım için sıkıntılar yaşadığım için e, hiç kesmeden biçmeden eğer hatalarımız olursa da affola. E, buradan herkese selamlar olsun. E, serverda Battle Priest'ın e, destanda takabileceği en güzel nadir itemlerden birisini aldık. E, takılarımı bozdum arkadaşlar. İşte S A S üç vardı. E, Iron Neck vardı. F V üçler vardı. Bunları bozdum arkadaşlar. E, şimdi güzel bir item aldık. İleride inşallah set yaparız diye düşünüyorum ama e, ne zaman olur bilmiyorum. H P elbiseleri de aldım. S T R olarak da aldım. Şu an işte sizlere göstereceğim. E, bu benim hayalimdi. Ben bu karakteri inşallah ileride daha güzel olsun istiyorum. Daha iyi, iyi bir seviyede olmasını istiyorum. Zamanla ne olur bilmiyorum. Bu arada e, yanımda Mülayim kardeşim ve e, Umut kardeşim var. The Last My Baby ve Blood Rain. Mülayim kardeşim, hoş geldiniz size.
Herkese, herkese selamlar. Hoş bulduk Faruk.
Herkese merhaba arkadaşlar, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler kardeşim. İyiyiz.
İyi Allah'a şükür, seni sormalı.
İyi valla. Şimdi burada bizim Discord'da aracı o bir tane arkadaş geldi bizim Discord'da muhabbete. O ara işte dedi ki işte bir arkadaş var, oyunu bırakıyor. İtemleri var dedi, satıyor. İyi dedik, ne satıyor? İşte fabrik dedi on falan satıyor dedi. İşte şunu H P basılı, işte donluk var S T R basılı artı on. Bir de donluk health e, veren item var. Şimdi biz bu göğsü health olarak aldığımız eşyanın int seksen olduğu için stat yapacağız, takacağız üzerimize. E, aracı oldu. Aldık bunları arkadaşlar. Toplamda bunları on sekiz G B aldık. Hepsini birlikte. E, cüzi bir rakam. Yani fena değil. E, yorumlarda bırakırsınız artık. Battle Priest'ın takabileceği güzel bir item. Zaten Destan, Destan serverında da bu gibi itemler çok değerli. Elit item zaten. Serverda bildiğim kadarıyla göğüslük, donluk, ayaklık var artı on S T R. Bir tane de donluk bizde var. Serverda iki tane var galiba bu itemden. Donluk olandan. Gayet güzel bir item. Umarım inşallah bunun setini de dizeriz. Arkadaşların da güzel yorumlarını buradan bekliyorum. Konuş, konuşacakları varmış onların da. İşte Mülayim'in, e, Umut'un. Umut'tan başlayabiliriz. Umut Dilasma Baby. Buyur kardeşim.
Öncelikle Faruk, itemin hayırlı uğurlu olsun. Senin de dediğin gibi serverda çok nadir bulunan ve çok değerli bir item S T R P D S için.
Aynen.
Allah nasip ederse ileride inşallah kombin setinde yaparsın diye tahmin.
Aynen. Umut kardeşime de buradan çok teşekkür ediyorum. E, param eksikti. iki G B ondan borç aldık.
Artık donluğu satarız. Donluk fabriğimiz var burada S T R. Onu satıp onun borcunu kapatacağız. Çok teşekkür ediyorum buradan Umut, e, güzel yorumların için.
Tabii ne demek? Faiziyle alırız, hiç merak etme.
Şey Mülayim, senin güzel yorumlarını bekliyorum kardeşim. Senin ne diyeceğin var mı?
Kardeşim hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan. Dediğin gibi çok değerli elit bir item, güzel bir item. Bulduk, buluşturduk. El birliğiyle tamamladık.
Aynen, aynen.
İnşallah güzel günlerde kullanırsın. E, takılarını da, takılarını da arada bozmuş olduk ama yavaş yavaş inşallah tekrar yapacağız.
Çok teşekkür ediyorum. Art yardıracağız abi farma, yapacak bir şey yok.
Evet, artık farma, farma hiç durmadan ağırlık vereceğiz.
Aynen öyle.
Hayrını gör inşallah kardeşim.
Amin, amin.
Biz seni daha, biz seni çok seviyoruz. Daha iyi yerlerde görmek istiyoruz.
Sağ olasın.
Daha iyi olmanı istiyoruz.
Amin, amin, amin. İnşallah kardeşim.
Elimizden geleni senin için yaparız yani.
Çok teşekkür ederim.
Güzel, değerli bir kardeşimizsin.
Sağ olasın.
Seni her zaman iyi yerlerde görmek istiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun.
Rica ederim kardeşim. Senin kendi güzelliğin zaten.
Eyvallah. Şimdi arkadaşlar, eee, dediğim gibi bunları aldık. Eee, ileride ne olur bilmiyorum. Varıyorum da var biliyorsunuz. İşte Rap beş Warrior'um da var. Küpelere Warrior Earning artı üç alacağım ilerleyen zamanlarda. Eee, artık takılarımızı, yüzüklerimizi falan, eee Felankor artı iki falan almayı düşünüyorum. Belt olarak S A S üç gene alırız. Veya S O S üç alırız. Eee, kolye olarak da ya V D N üç alacağım ya A O S üç alacağım. Zamanla, e, bunları aşacağız, aşındıracağız, dizeceğiz farmla artık ufak ufak. E, umarım beğenmişsinizdir. Yani böyle bir video derledik sizlere. Yorumlarınızı bekliyorum. Güzel beğenileri, beğenileri de bekliyorum arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayın. Ee, video Adobe Premiere Pro'da ben bir sıkıntı yaşadım. Videolarımı editlerken, renderlarken YouTube'a atıyorum. YouTube sıkıntı yaşatıyor bana. Belki aranızda bileniniz varsa yu-, e, videonun altına yorum bırakabilir misiniz? Böyle bir sıkıntım var. Sıkıntım şu. Renderlıyorum arkadaşlar. YouTube'a atıyorum. yüzde ondan bir anda yüzde on beşe atıyor mesela. E, yüzdesi. Bir anda yüzde on beşten yüzde sekize falan düşüyor. Yani videoyu yüklemiyor. Videoyu saatlerce bırakıyor. Hatta beş gün bıraksan öyle kalıyor yani video. Anlamadım formatını ben, e, küçük yapsam bu sefer görüntü kalitesi kötü olacak. E, görüntü kalitesi iyi olsun diye megabaytını yüksek, yüksek bırakıyorum. Bu sefer de videoyu da atmıyor. Ben anlamadım. Önceden atıyordu, şu an hiç atmıyor. Eğer bunu bileniniz varsa, e, yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. E, videomuzun konumu bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Ben Faruk. Kendinize iyi bakın.